Sayın Başkanım, e, Sayın Kurul üyeleri, değerli konuklar ve Türk İş Dünyası'nın değerli isimleri. Biz e, Trend Micro olarak bugün e, biraz daha teknolojik açıdan e, bakmaya çalışacağız K V K K tarafına. E, ve bu vesileyle de hepinize e, tekrardan hoş geldiniz diyorum. Bugün burada e, kişisel veri ihlallerine karşı alınabilecek önlemlerin belirlenmesi ve toplumsal farkındalık oluşturmak için düzenlenen ikinci e-Safe Kişisel Verileri Koruma Zirvesi için bir araya geldik. Bildiğiniz gibi Türkiye'de iki bin on altı Nisan'ında kısaca K V K K olarak adlandırılan Kişisel Verileri Koruma Kanunu yürürlüğe girdi. Mayıs iki bin on sekizde yürürlüğe giren G D P R Genel Veri Koruma Düzenlemesi ile de Türkiye ve Avrupa'daki veri koruma birbiriyle çok daha uyumlu hale geldi. Yani gördüğünüz gibi, e, K V K K üç yaşında ve, e, birçok ülkeden çok daha önce adımlar atılmaya başlandı. Bu düzenlemeleri de, e, artık görmezden gelme şansımız maalesef yok. Çünkü, e, ister ekonomik, ister teknolojik olsun takip ettiğimiz tüm yayınlar yeri geldikçe bunlardan bahsediyor ve günlük hayatımıza da girmiş durumda. Önümüzdeki dönemde uyumsuzluk yüzünden kesilecek cezalar daha fazla konuşulacak. Bu yüzden de gerekse dünyada, gerekse de Türkiye'deki kurumlar kendilerini aynı hataları yapmaktan ve aynı tür cezalardan nasıl koruyabileceklerini görebilecekleri örneklere sahip olacaklar. Bu yüzden K V K K ve G D P R ilgili, ile ilgili haber, makale ve başarı hikayeleri önümüzdeki dönemde daha da fazla sıklaşacak. Siber saldırganların geleneksel saldırıların aksine kişisel verileri hedef alan saldırılara ağırlık vermesinin yanında iş dünyasının da bana bir şey olmaz tavrı eklenince saldırganların işlerinin çok daha kolay olduğunu söyleyebiliriz. Tehditler her geçen gün boyut ve nitelik değiştirerek etki alanlarını genişletiyor ve hayatımıza girmeye başlıyorlar. Siber saldırganların <clears throat> saldırıların aksine kişisel verileri hedef alması ve, e, evlerimize kadar girmesi, e, durumun ne kadar vahim bir, e, konu haline geldiğini, e, anlatmaya yeterli diye düşünüyorum.